İslam homofobik bir din mi? Yorumların neler? Şimdi homofobi nedir? Günümüzün bu L G B T aktivistlerine kalsa yani her şey homofobi. Sadece iki cinsiyet var demek bile homofobi ve nefret suçu bunlara göre. Şimdi İslam'da eşcinsel ilişkide bulunmak yasak. Bunun lamıcımı yok yani. Çok net. Fakat eşcinsel olmak doğuştan ise, ki bir kısmı böyle, ya da sonradan bazı kültürel şeylerin etkisiyle eşcinsel olduysan, eşcinsel olmaktan dolayı hiçbir şeyi yok. Günah yok. Düşüncelerinizden suçlu değilsiniz şirk, şirk dışında demiştim ya daha geçenlerde, İslam'da öyle. Sadece Allah'a karşı olan düşüncelerin günah olur. Yani hayal dünyanda dört kişiyi doğradığını düşünüp günaha girmezsin. Cinsel ilişkiye girmeyen bir eşcinsel de günah değil, şey günah işlememiş olur sadece. Ama eşcinsel ilişki yasaktır. Homofobik eşcinsel nefreti mi, eşcinsel korkusu mu? Bunu çok birbirine iç içe geçiriyorlar. Korku değil, nefret de değil bence. Sadece yasak. <laughs> Şarabı yasak ilan etmek için şarap, şaraptan nefret etmek gerekmiyor. Hatta çok da güzeldir. <laughs> Ama yasak. Allah eşcinsel yaratsın sonra yasak desin. Buna güzel tarhana. Bunun gibi bir trilyon tane şey sayabilirsin yani. Benim de içimde bir sürü arzum var ama yapmam imkan dahilinde değil. Ama arzuluyorum. Oh, hem bu istekle yarat hem de yapmama imkan bile verme. Bak, ahlaki bir izin değil, fiziken yapmam mümkün değil. Bunu her şeye öz söylersin. Eşcinselliğe özgü bir durum değil bu. Hem böyle yarattın hem de yapma diyorsun.